Herkese merhabalar, ben Doğukan Ulutaş. Editli videolarda ve fotoğraflarda gördüğünüz kişiyim. Bugün aslında bu videoyu çekme konumuz benim kişisel fotoğraflarımı kullanıp inkaflı kelimelerle Instagram'dan bana hakaret içerikli sözcüklerle yazmaları ve karşı tarafları mağdur etmeleri. Ben 2016'dan beri içerik üreticisi ve aynı zamanda 2019'da kişisel hesabıma geçiş yaptım. Süre zarfı boyunca tabii ki de zorlandım ama bu kadar zorlandığımı ben hatırlamadım. Bütün benim fotoğraflarımı kullanan ve kullanmaya çalışan herhangi bir kişi olsun bana DM aracılığıyla zaten geliyor ve sosyal medya yardımcım da bunun hakkında bilgiler toplamakta. Hepsini PDF anlamında topluyoruz ve avukatıma ileti halinde sunuyoruz. Hepsi hukuk karşısında yolunu görecek diyorum. Belki sosyal medyaya ara verebilirim. Çok kısa bir ara da verebilirim. Çok uzun bir ara da verebilirim.